Öğrenmeye gelmemiş, geziye gelmiş resmen. Neyse, şu öbür oyuncaklarınızı şuraya koyalım. Şimdi oyun oynamaya başlayabiliriz. Öğretmenim, benim hangi top alacağım belli değil. Tamam, size belirleyelim ister. Şimdi sana belirleyelim. Sen ne zaman nereye gidiyorsun? Gel bakalım. Sen bu oyuncağı çok mu seviyorsun? Al oyna, al oyna, gel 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 gel. Gel bakalım yanıma. Şimdi öbür arkadaşlarına okuma yazma öğreteceğiz. Öğretmenim, oğlunuz çok tatlı. Teşekkürler. Bak görüyor musun ne tatlı diyorlar sana herkes. Sen gezecek misin? Öğretmenim, oğlunuz okuma yazma biliyor mu? Evet, onu öğretmiştim bir sene önce. O sizden bir yaş büyük. O zaman ikinci sınıfa gidiyor. Evet, öyle sayılabilir. Öğretmenim, bana top, benim topum çevrildi. Şimdi sen de çarkımızı çevirelim. Ay düştü çark. Hmm, sana da turkuaz geldi. Bu yüzden tekrar çeviriyoruz. Mor geldi sana da. Mor da güzel bir renk bence. Evet, ben de moru çok seviyorum. Şimdi top oynamanıza başlayabilirsiniz. Hmm, şunu alayım. Hmm. Ben de o zamana kadar sizin seveceğiniz yemeklerden yapayım. Nasıl bir süt istersiniz ya da ne ister, istersiniz? Öğretmenim, ben çilekli içeceğim. Ben limonlu. Limonlu süt olur mu? Öğretmenim, benim annem yapıyor bana. Hmm, muzlu olur mu? Peki muzlu da bence güzel. Ah düştü. <laughs> Öğretmenim, bacağım ağrıyor. Dur bekle tatlım, yara bandı yapıştıralım. Hemen. Nerede yara bandı? Ha? Hemen yapıştıralım. Geçti mi ağrısı? Evet öğretmenim. Neyse, nerede kalmıştık? Sen muzlu süt içer misin? Evet öğretmenim, içerim. Tamam, sana muzlu, sana çilekli. Sen nasıl istersin sütünü? Yaban mersinli. Tamam, sana da yaban mersinli yapalım. Oğlum gel buraya.
Ne yapıyorsun sen orada oğlum? Bak arkadaşlarına burada okuma yazma öğreteceğiz. Okula geldiler okuma yazmak için, okuma yazma öğrenmek için. Neyse siz de sütlerinizi yapmaya başlayalım.
Evet.
İlk önce süt tozu lazım. Hı. Süt tozundan birazcık ekleyelim. Hmm, acaba kaç kaşık eklenmesi lazım? Hmm, ne yapabiliriz ki? Olsun. Biz iki tane ekleyelim. Bir, iki. Şimdi buna bir, iki. İki tane ekledik. Şimdi üçüncü ve en sonuncu bardağa geçelim. Bir, iki. Evet, ekledik. Şimdi meyvelerini ekleyelim hemen. Senin meyven çilek, seninki muz, seninki ise yaban mersini. Çocuklar sütleriniz hazır. Senin yaban mersini sütün de hazır, gelmeyecek misin? Öğretmenim, ben çilekli süt çok seviyorum. Hmm, süt içmeniz çok yararlı çünkü boyunuzu uzatır. Senin de yaban mersini sütün. Al bakalım. <laughs> Evet, için bakalım sütlerinizi. Öğretmenim siz niye içmiyorsunuz? Belirli bir yaştan sonra çocuklar boyumuz uzamıyor. Hmm, tamam. Tamam. Bitirdik öğretmenim. Tamam. Şimdi okuma yazma öğreneceğiz. Ve şimdi hangi harfi öğreneceğimizi bu kasadan seçeceğiz. Hmm, A harfinden başlayalım isterseniz çocuklar. Olur mu? Olur öğretmenim. Şimdi sizle bir oyun oynayacağız çocuklar. Ee, bir tane e, siz renk söyleyeceksiniz kulağıma, tamam mı? Bu top, dört toptan. Ee, ve o toptan toplam kaç tane olduğunu söyleyeceksiniz, tamam mı? Olur öğretmenim. Turkuazdan alalım, maviden de alalım. Ve mordan alalım. Evet. Hmm, buldum öğretmenim. Hangisi renk peki? Um, hmm, demek sen turkuaz istiyorsun. Tamam o zaman sana da turkuaz yapalım. Şimdi turkuazları say bakalım. Tamam. Arkadaşlar bakın bakın. Turkuaz toplar kaç taneymiş? Bence yapamayacaksın.
Allah.
Hı. Bir, iki, üç, dört.
Allah. Görüşürüz.
Bildin mi? Evet bildin. Yuhuu!
Hmm, ben hangi rengi acaba saysam? En iyisi moru yapayım. Moru saymalıyım bence.
Evet, alım beni, alım, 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 alım.
Sence öğretmenim? Olur, istediğin rengi sayabilirsin.
Allah nereye?
Hmm, hangi renk toptan istersiniz? Ben turkuaz. Tamam, saymaya başla istersen. Arkadaşlar bakın, burada turkuaz toplarımız var. Bir, iki, üç, dört.
Ne baba?
Buldum işte, buldum.
Le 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 le.
Evet doğru, dört tane turkuaz topumuz var. Şimdi sende sıra Sarma.
Allah.
Sen hangi renk istersin? Hmm, bir düşüneyim.
Yatacağım mı?
Ben de mor alayım.
Allah.
Tamam, say bakalım.
Allah.
Bir, iki ve bitti.
Sesimi.
Doğru mu öğretmenim? Evet doğru. Yuhuu! Şimdi çocuklar sizlerle rengi öğreniyoruz. Yine bir tane eşya lazım bize. Hangi eşya olmalı acaba? Hmm. Daha galiba bu. Bununla çarkı çevireceğiz.
Ya.
Hangi renk çıkarsa siz o renk topa dokunacaksınız. Olur mu? Olur öğretmenim.
Canım benim.
Çarkı ilk önce süslü çevirsin. Hmm. Hmm, bu ne renk? Turuncu, turuncu top bu.
Allah benim.
Ve turuncu toptan bizde bir tane var.
Şimdi şimdi. Allah.
Şimdi ben çeviriyorum. Bana da mavi çıktı. En sevmediğim renk. Ama ne yapalım Sarma? Bu bir oyun. Oyunda ağlamak, üzülmek yok. Hmm, neyse. Kaç tane mavi top varmış? Bir, iki, üç. Üç tane. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoları beğenirseniz hayvan okulu devam edecek. Görüşürüz.